Yeni nesle geçtiğimizden beri, yani yaklaşık olarak şu geçtiğimiz dört yıldan beri oynadığınız hangi oyun sizlere evet işte bu oynadığım oyun gerçekten yeni nesil bir oyundu ve iyi ki yeni nesil bir konsol almışım dedirtti? Hala düşünüyorsunuz değil mi? Çünkü yok. Hem Xbox hem de PlayStation tarafından aklınıza gelebilecek tüm oyunlar öyle ya da böyle ya eski nesil oyunlarmış gibi hissettiriyorlardı ya da harbiden de eski nesil oyunlardı. Zaten iki bin yirmi üç yılına gelene kadar çıkan tüm oyunlar PlayStation dört ve Xbox One'a da geldi ki. Yeni nesle geçtiğimizde kanalımda Eski Neslin Gücü adında bir seriyi başlatmıştım hatırlarsanız ve arada sırada hala o seriye de videolar koymaya devam ediyorum. Bu seride sizlere göstermeye çalıştığım şey bu yeni neslin şaşalı pazarlamasının ardında aslında hiçbir şey olmadığını gösterip bakın eski oyunlar arasında kaçırdığınız çok fazla oyun var. Yeni neslin reklamlarına kendinizi kaptırıp canınızı sıkmayın. Oynamadığınız eski oyunlarla keyif alabilirsiniz tarzında mesajlar vermekte. Yalan olmasın, bu nesle karşı çok heyecanlıydım. Hepimiz heyecanlıydık çünkü özellikle iki bin on dokuz yılını düşünelim. PlayStation dört ve Xbox One'ın ömrünün son dönemlerini düşünelim. Çok heyecan vericiydi her şey. PlayStation exclusive oyunlarıyla birlikte ortalığı sallarken Xbox'da bir taraftan Game Pass sistemini yaygınlaştırıp sektörü değiştirmeyi hedefliyordu. Bir sonraki jenerasyonda neler olabilirdi ki? Hiçbir şey olmadı. Bu son dört yılda PlayStation ve Xbox o kadar komik kararlar aldılar ki artık nereleriyle dalga geçeceğimizi bile bilmiyoruz. dört yıl öylece geçiverdi ve biz neredeyse hiçbir şey oynamadık. Ne oynadınız? Benim yeni nesilde tek övebildiğim oyun Demon's Souls Remake'ti, ancak o bile bir remake. Yani şöyle bir geriye baktığımızda son dört yıl içerisinde ya gerçekten eski nesil oyunları oynadık ya da eski nesil oyunların biraz cilalanmış hallerini oynadık. God of War Ragnarok ve Spider Man iki gibi. Bir de üstüne bu kadar kötü bir jenerasyon geçirmiyormuşuz gibi Sony çıkıp valla PlayStation ömrü de ufak ufak geçiyor, yani biz yeni e, biz yeni adımlar atmaya başlasak iyi olur tarzında açıklamalar yapması gerçekten çok komik ya. Oyuncu sayısının artmasıyla birlikte sektör de büyüdü ve sektörle birlikte konuşulan paralar da bir o kadar büyüdü. E ortada bu kadar para varken kim ne yapsın? Oyun yapmayı. Oyunlar unutuldu arkadaşlar. Son iki üç yıldır adam akıllı oyun bile konuşmuyoruz. Varsa yoksa Xbox onu satın almış. Varsa yoksa Call of Duty'yi kim alacak vesaire vesaire saçma sapan muhabbetler. Oyun konuşmuyoruz. Ve daha da kötüsü oyun üretilmiyor artık. Xbox ve PlayStation gibi büyük markalardan artık etkileyici oyunlar gelmiyor. Starfield gibi on beş yıllık bir oyunmuş gibi hissettiren bir oyunun yanında Last of Us Part bir remake'e kadar aptal aptal oyunlarla karşılaştık bu iki büyük firmadan. Oyun yapılmıyor ve bu çok üzücü. Üstüne üstlük bu firmaların da her sene böyle çırpınarak nasıl para kazanabiliriz, nereden para kazanabiliriz diye telaşa kapılmaları çok komik. Neler gördük neler. PlayStation oyunları artık özel oyun olmaktan bile çıktı. Çok ilginç bir devre adım atmış olduk. E üç dönemi bile artık yok. Artık E üç dönemi dediğimiz şey bile Jeff abimizin çıkıp reklam tanıtmasından ibaret. Gerçekten her şey çok tuhaf bir hal aldı ve işin komiği tüketici bu konuda endişeli. Yeni konsol satın almış biri evine gidiyor ve oynayacak oyun bulamıyor. Ki zaten şu anda bu büyük firmaların yöneticileri de sizden oyun oynamanızı istemiyor. İstedikleri şey kendinizi bir iki tane oyuna bağımlı kılıp oradan ilerlemek. Destiny oynayın, Call of Duty oynayın ya da elinizde o an her ne varsa bir oyuna tutulup onunla zaman geçirin ve sisteme para aktarmaya devam edin. Bu onların işine geldi. Zaten son iki üç yılda da bu dört kişilik adam vurma oyunlarının çoğalmasının sebebi de bu. Bakmayın herkes şu anda Helldivers ikinin başarısını konuşuyor ancak bu oyunun başarısı oyun sektörü için hiç hoş değil. iki yüz tane dört kişilik adam vurma oyunundan biri tuttu diye şimdi bir dört yıl daha dört kişilik adam vurma oyunu izleyeceğiz. Buna hazır olun. Ha, fark ettiyseniz videonun başından beri ben daha çok Xbox ve PlayStation üzerinden konuşuyorum. Çünkü Yeni konsolunu çıkarttığı günden beri sadece oyunlarına odaklanan tek bir firma var. Nintendo. Adamlar oyun yapıyor. Eleştirilecek onlarca noktası var Nintendo'nun. Hala günceli takip edemeyen ilkel politikaları olsun, yeni bir donanıma geçmek için bu kadar çekinmeleri olsun vesaire vesaire pek çok farklı eleştirilebilecek noktaları var. Ancak baktığımızda Nintendo en azından oyun yapıyor. Ve umuyorum ki önümüzdeki senelerde de oyunlar unutulmaz. Şu anda oyunlar unutulmuş durumda. Bu durum sadece büyük firmaların C E O'larında mevcut değil ki, tüketiciye de bulaşmış durumda. En basit örneği sizden gelen yorumlar. Bana şimdiye kadar neredeyse gelen her konsol tercihi sorusunda, yani Xbox mı PlayStation mı tarzında sorusunda tüketici neredeyse hiç oyun sormuyor. Ne soruyor? Hangisi daha popüler? Hangisini alırsam beni daha çok tatmin eder? Hangisinin kontrolcüsü daha iyi titriyor? Hangisi rafımda daha iyi durur? Hangisi daha çok konuşuluyor? Hangisinin oyuncu sayısı daha çok? Bana bile bu tarz sorular soruluyor ki tüm oyun sektörünü düşündüğümüzde durum böyle. Herkes evine bir tane PlayStation dikmek istiyor. E tamam ama sonrasında o çok sevilen PlayStation markası, biz PlayStation beşin ömrünün yarısına geldik. Hazırsanız biz bir Pro'yu çıkaralım da onu satın alın, birazcık paraya ihtiyacımız var falan der ve tüketici de onları alkışlamaya devam eder. Fanboylardan falan zaten bahsetmiyorum, o durum çok komik. İşin özü şu ki son birkaç haftada özellikle sektör çok komik bir yere gitmeye başladı. Hatta Xbox'ın şöyle bir tahtı sallanır gibi oldu. Bütün Xbox oyunları PlayStation'a gelecek falan tarzında iddialar ortaya atıldı. Gerçek değilmiş. Tüm oyunların tüm platformlara çıkmaya çalıştığı ilginç bir döneme giriyoruz ve bu çok hoş değil. Her ne kadar her oyunu herkesin oynayabilmesini ben de desteklesem de özel oyunlar her zaman daha cilalanmış, daha güzel oyunlar oluyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bu yüzden birazcık tedirginim ve önümüzdeki iki üç yıl içerisinde de bu büyük markalardan özellikle adam akıllı oyunlar geleceğini hiç zannetmiyorum. Gelirse de ağzımızı ne kadar açık bırakır hiç bilmiyorum. Son dört yıl nasıl remake'lerle, remaster'larla veya aynı oyunun cilalısıymış gibi hissettiren oyunlarla geçirdiysek önümüzdeki iki üç yılda muhtemelen böyle geçecek. Şimdiden hazırlayın kendinizi. Bu jenerasyonla birlikte oyunculuğa yeni atılmış olan pek çok insan görüyorum. Arkadaşlar yeni oyunlarda bir cacık yok. Starfield, Spider Man iki, God of War Ragnarok, hatta yeni Forza Motorsport bile bunların hiçbiri özel oyunlar değil. Yani özel oyunlar değil derken değerli oyunlar değil. Sadece on yıl geriye baktığınızda bile kaçırdığınız bir sürü farklı güzel hem indie hem triple A oyunlar olmak üzere güzel oyunlarla karşılaşacaksınız. Onları oynayın. Oynanacak güzel oyunlar var ve konsollarınıza birer şirket ürünü olarak değil de oyun cihazları olarak bakmayı unutmayın. Birazcık da gündem konuşmak istedim. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Abi şimdi ne olacak? Eldeki PlayStation beşleri satalım mı? PlayStation Pro ne zaman gelir? Eh, elimdeki konsol yanar mı? Ne yapacağız? Series X aldık boşa mı gitti? Tarzında yorumlarınızı da canı gönülden bekliyorum. Şimdi benden bu kadar. Hoşçakalın.